Arkadaşlar görüyor musunuz? Görmenizi istiyorum ben. Tamam. Başlayalım o zaman. <gasps> Aşağıdaki soruları dikkatlice okuyarak doğru olan şıkkı işaretleyiniz. Aşağıdaki araçlardan hangisi diğerlerinden daha hızlıdır? Burada işaretlemişim be. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi diğerlerinden daha yavaştır? Kedi, kartal, salyangoz. Salyangoz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi durdurmaya çalışmak tehlikeli olabilir? Dönme dolap, topaç, beşik. A. Dönme dolap. Tamam, yanımız, yana geçtik. Ha, burada da varmış, görmemişim. Arkadaşlar durun, şöyle yapacağım. Aşağıdakilerden hangisi hangi hareket türü diğerlerinden farklıdır? Araba arkadaşlar ileri geri gider. Bunların ikisi de dönme. A, I, C araba. Ben elimden geldiği kadar yapıyorum. Sizler için video da atıyorum ama hiç kimse izlemiyor. Aşağıdakilerden hangisi yavaşlama hareketine örnek olarak verilebilir? Pistten kalkan uçak, limana yaklaşan gemi, yarışa başlayan otomobil. Limana yaklaşan gemi. Ay pardon, pistten kalkan uçak A şıkkı. Yüksek bir yerden aşağıya bıraktan, bırakılan top nasıl hareket eder? Hızlanır, yavaşlanır, hızı aynı kalır. Hızlanır arkadaşlar, A şıkkı. El arabası hareket ettirmek için hangi kuvvet uygulanmalıdır? Çekme kuvveti, itme kuvveti, kuvvet uygulanmaz. İtme kuvveti arkadaşlar ve... Dur ben şöyle yapayım, elimin gözükmesini de istemiyorum. Kuş da delirdi orada. Öldüm ya. Bir daha. Tamam, yaşıyor. Her neyse devam edelim. Aa, iki dakika olmuş ya. Her neyse. Cisimleri hızlandırın, hızlandırabilir. Cisimlerin yönünü değiştirebilir. Cisimlerin şeklini değiştirebilir. Yukarıdaki hangileri kuvvetin etkileridir? C arkadaşlar hepsi. Şimdi ben burayı okuyayım arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hareket ettirmek için daha az kuvvet uygularız? A, B, C.
A arkadaşlar. C bayağı bir kuvvet lazım bunda. Yukarıdaki görseli, görseli verilen varlığın yaptığı hareket hangisidir? Dönme, sallanma, yön değiştirme. Dön, ay, sallanma arkadaşlar. Burayı da yapıp yazı yazmaya geçeceğiz. Oyuncu aşağıdakilerden hangisi itme veya çekme kuvveti uyguladığımızda cisim hareket etmez? Oyuncak araba, öğrenci sırası, okul duvarı. C okul duvarı. Evet arkadaşlar, yazıya başlayalım. Daha ünite değerlendirme testi yok. Varmış. Şurayı da hemen ben yapıp gelsem mi? Yok, öyle haksızlık yok. Ben en azından şuraya koyayım. En azından siz beni yine de duyacaksınız bence. on ikinci sorumuz. Bazı cisimleri durdurmaya çalışmak tehlikeli olabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnektir? Hızlı sallanan salıncak, yuvarlanan bilye, rüzgar gülü. A, e, hızlı sallanan salıncak arkadaşlar. Her ben hemen yapıp geleyim. Tamam arkadaşlar, yazıya başlayalım şimdi. Kalem düştü, her neyse. Durun arkadaşlar, lütfen defterlerimizi alalım, fen bilgisi defterimize. Ee, bunu üçüncü sınıflar izlese onlar için daha bilgili olabiliriz. Aşkım ya, of, masama tuvaletini yapmış. Kötü kuş. Bir de bakıyor bana tuhaf tuhaf. Sanki ben yaptım. Sildim mi geri? Neyse şimdi fen... Benim fen bilgili... Benim fen bilgili konuşamadım. Tamam, başlığımızı atalım. Öğretmen gibi hissettim şu an kendimi. Başlık arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Başlık ses kaynakları. Tamam. Ee, herkes umarım ses kaynakları diye bir başlık atmıştır. Şimdi buraya bir yazalım.